Merhabalar. Zafer Partimizin kurumsal ilişkiler ve insan kaynaklarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Bayram Kazancı Bey bizleri ziyaret ettiler Eskişehir'imizi. Gündeme ilişkin de açıklamalar yapacaklar kendileri. Buyurun Sayın Başkanım, söz sahibinin.
Bugün arkadaşlar çok şanslısınız. Eskişehir'de bir Bayram Bingöl il başkanımız, ben de Bayram Kazancı. Dolayısıyla iki bayram bir aradayız. Arkadaşlar gündeme dair tabii çok söylenecek şey var. Hepsini biliyorsunuz Türkiye'de bir araya sıkıştırmak biraz zor. Ama Eskişehir'e gelmişken birkaç şeyi hatırlatmak istiyorum. Öncelikle buradan Sayın Erdoğan'a seslenmek istiyorum. Yerel seçimler yaklaşılıyor. Yeniden hani hızlı trenin açılışını ne zaman yapacaksınız? Merak ediyorum. Yani Bursa'ya biliyorsunuz hızlı trenle gitmek gerekiyor Ankara'dan. Eskişehir'deyiz ama 15 yıldır açılış yapıyorlar. 15 yılda bir tren, hızlı treni Bursa'ya getiremediler. Ama burada bir problem daha var. Bursa'daki milletvekilleri esas problem. Yani her gün Ulaştırma Bakanlığı'nın kapısında otursalardı bugün hızlı tren bitmiş olurdu arkadaşlar. Yani AK Parti çok güzel bir şey yapıyor. Gündem yaratıyor. Yapacağız, edeceğiz, yapıyoruz, ediyoruz. Aa, bir bakmışız seçim gelmiş, açılış. Ya kardeşim insana sormazlar mı? Kaçıncı açılış bu? Bu ben size bir şey söyleyeyim mi? AK Parti politikalarının temelini teşkil ediyor. Ne kadar yalan söylersen o kadar alıcı buluyor. Nasıl olsa hiçbir şey yapmıyorsun ama yapar gibi gösteriyorsun. İşte biz Zafer Partisi olarak biliyorsunuz Dört Deniz Dört Bölge projesi kapsamında çok ciddi hızlı tren yolları, tren yolları gibi bir projemiz vardı. Detayları da var. Ama ben buradan özellikle bunu vurgulamak istedim hükümeti yönetenler arkadaşlar. İkincisi, Eskişehir'de bir tarım yapılan bir şehir ve bu sene şeker pancarı, mısır, özellikle mısır fiyatlarını görünce hayretler içerisine düştüm. Neden biliyor musunuz? Zafer Partisi'nin tarımla ilgili politikası, burada iki konudan bahsettiğimiz için söyleyeyim. Biz mısır, şeker pancarı bu ürünlerde sınırsız üretim arkadaşlar, sınırsız satın alma garantisi vereceğiz. Ön avans ödemeli. Yani şöyle düşünün, adam parası olmadığı için tarımda ben ekim yapamıyorum diyemeyecek. Ön ödemeli bir sisteme geçeceğiz. Basit bir şey daha size söyleyeyim. Arkadaşlar 2.7 kilogram mısırdan 1 litre biyo yakıt üretiliyor. Bakın 2.7. Bugün 5,5 lira hesaba katalım kilosunu. 5,5 ne yapar? 10. 13 lira. Yani aslında bugün Türkiye'de tarımda çiftçinin kullanacağı arkadaşlar karlı maliyetten bahsediyorum bakın. Tarımda çiftçinin kullanacağı yakıt maliyeti maksimum, bakın maksimum 15 TL.
Bugün 40 TL. İşte Zafer Partisi iktidara geldiğinde yapacak şeyleri bir tanesi de bu. Bizim tarım alanlarımıza gerçekten mazot kokusu değmeyecek ve bugünün parasıyla gene söylüyorum. Türkiye'de paranın değeri her gün değiştiği için bugünün, yani bu tarihin parasıyla 15 TL'ye bizim tarımdaki insanımız yakıtı kullanabilecek. Çünkü biyoyakıt. Ya mısırı üretiyorsun, ondan yakıt üretiyorsun. Ama arkadaşlar şeker pancarı gibi bizim dünyaca o kadar değerli bir ürünümüz var. Buna mesela ne uyguluyorlar? Kota uyguluyorlar. İnsanlar üretebilmek için rüşvet veriyorlar ya. Böyle bir şey var mı? Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Dolayısıyla şeker pancarında da pek çok tarımın, yani ana tarım ürünlerinde sınırsız üretim ve sınırsız satın alma garantisi veriyoruz. Peki şimdi bu işin teknik kısımları ve size bir şey daha söyleyeyim. Zafer Partisi'nde kadrolar kimler? Kadrolar var mı? Tamam, bir Ümit Özdağ mı diyenlere de buradan sesleniyorum. Şu anda sadece benim başkanlığımda, siz de arkadaşlarımla tanıştınız, basın arkadaşlarımla tanıştı. Her biri Türkiye'de hemen bakanlık yapabilecek kalitede arkadaşlarımız. Bahadır Bey, Hüseyin Ali Bey, Hatice Hanım, Mukaddes Hanım. Yani Türkiye'nin her konusunda bugün Zafer Partisi iktidar olsa hemen bakanlık yapabilecek arkadaşlarımız var. Sadece Zafer Partisi'nde benim başkanlığımdaki kadrolarda. Çok güçlü bir kadroyla arkadaşlar Türkiye'yi yönetmeye talip bir partiyiz. Ve şöyle bir şey daha var. Türkiye'de bir tane iktidar var arkadaşlar. Ne yapıp yapmadığı pek belli değil. Bir de muhalefet partileri var. Bakın size net söyleyeyim. Bugünkü iktidarın, yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olması için bugünkü ana muhalefet denilen akım Sayın Erdoğan'dan daha çok çaba gösterdi. Bakın, daha çok çaba gösterdi ve şöyle düşünmeyin, bunu rastgele böyle oldu değil, bunu bilerek yaptılar. Bakın bugün İyi Parti'de, Cumhuriyet Halk Partisi'de AK Parti'nin iktidarda kalmasını bilerek ve isteyerek yönetiyor. Çünkü bunların iktidar olma gibi bir dertleri yok. Peki bunun sonucu ne oldu? Şu anda tüm kurumlarıyla, tüm medyasıyla Zafer Partisi'ne bir adeta savaş başlattı iktidar. Bunu niye yapıyor biliyor musunuz? Türkiye'de gerçekten ülkeyi yönetmeye aday, ülkeyi yönetebilecek kadrolara sahip tek parti ve sahada olan, mücadele eden tek parti Zafer Partisi. Bu yüzden Bütün trolleriyle bize saldırıyorlar. Siz şusunuz diyorlar. Birisi kalkıyor siz ırkçısınız diyor. Biz diyoruz ki arkadaşlar benim adım Bayram Kazancı. Sen bana bir ad uyduramazsın. Değil mi? Zafer Partisi'ne de kimsenin bir isim uydurmaya haddi yok. Zafer Partisi Atatürk çizgisinde Türk Milliyetçisi Parti'dir. 20 bin dolarlık milli gelire Türkiye'ye ulaştırmak isteyen milliyetçi bir partidir. Milliyetçiliğini Atatürk'ten alan, üretimden alan, hamasetten almayan bir partidir. Yani Zafer Partisi deyince hamaset yapan, biz milliyetçiyiz, biz oyuz, biz buyuz diyen değil. Atatürk'ün yaptığı gibi. Kuruluş değerlerini savunan, Türkiye'de sanayileşmeyi, üretimi destekleyen yegane parti ve Türk Milliyetçisi Parti budur. Ben Türk milliyetçiliği kavramını anlamak istemeyenlere de, isteyenler nasıl olsa biliyor, bir kez daha sesleniyorum. Türkiye'de bir çocuğun uluslararası seviyede eğitim görmesi bir milliyetçiliktir. 20 bin dolara milli geliri çıkmış Türkiye'yi yönetmek bir milliyetçiliktir. Çocuklarımızın tüm dünyayı gezebilecek ekonomik seviyeye ulaşması bir milliyetçiliktir. İşte Zafer Partisi'nin milli ve milliyetçilik anlayışı da budur arkadaşlar. Dolayısıyla bütün kapsamda Türkiye'nin geleceği ve milli güvenlik konuları çok önemli. Ve biz şunu söylüyoruz. Biz Türkiye'de sığınmacıları istemiyoruz. Irkçı olduğumuz için değil. Çünkü eğer biz tüm sığınmacılar ülkelerine bir planlama dahilinde Türkiye'nin dostları olarak dönmezse ne olur biliyor musunuz? 10 sene sonra, 15 sene sonra, belki daha geç daha erken ama Türkiye'de büyük bir güvenlik sorunu olacak. Çocuklarımıza bunun hesabını veremeyiz. Bakın biz veririz. Katip Çelebi gibi. Biz çünkü bütün bunların hepsini bugün raporluyoruz, anlatıyoruz, halka söylüyoruz. Bu karışıklık bir gün olduğunda Türkiye iç güvenlik meseleleriyle karşı karşıya geldiğinde Allah bize hesap soracak. Diyecek ne yaptınız siz? Biz diyeceğiz ki Zafer Partililer olarak biz elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince Türkiye'de kapı kapı dolaştık. Basında bize yer veren herkese gittik ve Türkiye'nin geleceğini nasıl koruyacağımızı anlattık. Ve dedik ki Türkiye'nin dostları kapsamında tüm sığınmacılar ülkelerine dönmek zorundadır. Bir, milli güvenlik sorunu. İkincisi ise arkadaşlar, farkında değil miyiz? Türkiye her gün fakirleşiyor. Ekonomik olarak fakirleşiyoruz. Osmanlı'nın son dönemlerinde İngilizlerin gelip Türkiye'den vergi toplaması gibi bir noktaya gidiyoruz. O yüzden biz diyoruz ki üreten Türkiye istiyorsanız, Gerçekten ekonomisi güçlü bir Türkiye istiyorsanız o zaman yapacak çok şey var. Bunlardan birincisi sığınmacı meselesinin çözülmesi, bu insanların ülkelerine dönmesi ve Türkiye'nin ekonomik olarak bakın 17.likten 21.liğe dünya çapında düşen bir Türkiye değil. İlk ona giren bir Türk devleti istiyoruz ekonomide. Bu çok önemli arkadaşlar. Bunu çok önemsiyoruz. İşte biz bunları yaptıkça, Türkiye'de bir muhalefet oldukça bakıyorlar herkes bundan rahatsız oluyor. Başta kim? İş yapmayanlar. Biz ne dedik arkadaşlar? Seçim öncesi ne dedik? Dedik ki Türkiye'yi uyuşturucu bataklığı yapıyorsunuz. Dedik mi? Dedik. Değil mi? Bugün hükümet ne yapıyor? Operasyonlar yapıyor. Kime? Uyuşturucu çetelerine, değil mi? Neden yapıyor? Madem seçimden önce İçişleri Bakanı Sayın Soylu çok iyi yönetiyordu, bu operasyonları neden yapmıyordu? Bugün yapmaya başladı. Neden biliyor musunuz? Çünkü Zafer Partisi bunu milletimize anlattı. Ve bugün hükümet artık inşallah samimidirler ama göstermelik olduğuna inanmak istemiyoruz. Operasyonlar yapıyorlar. Çünkü Türkiye'de mafya devleti olma yolunda ilerliyor. Bunun önleminin alınması lazım. Türkiye bir devlettir, bir Türk devletidir. Türk devletini sadece Türkler yönetir, mafya yönetmez arkadaşlar. O yüzden kısaca özet olarak söyleyeceklerim basında bunlar. Sorularınız varsa cevaplayacağım.
Efendim, Zafer Partisi son seçimlerde Eskişehir'de en yüksek oyu alan 5.
Buyurun.
parti oldu.
Evet.
180 gün sonra da yerel seçimler var.
Evet.
CHP ile yine bir hani ikinci turda bir işbirliği yapılmıştı. Belediye seçimlerinde olacak mı?
Evet.
Özetle sorum şu. Zafer Partisi Yılmaz Büyükerşen'in, Mansur Yavaş'ın, Ekrem İmamoğlu'nun karşısında bir aday çıkartacak mı yoksa onları mı destekleyecek?
Şimdi arkadaşlar şu an şunu biliyoruz. Türkiye'de üçüncü parti seviyesine yükseldik tüm şehirlerde. Yani ortalamada söylüyorum bunu. Zafer Partisi özellikle yerel yönetimden sorumlu Genel Başkan Yardımcılığımız tüm şehirlerde aday çalışmalarını yürütüyor. Çok ciddi adaylarla halkın karşısına çıkacağız. Ve 29 Ekim'de bunların bir kısmını açıklayacağız.
Eskişehir dahil mi?
Tabii. Yani dolayısıyla şöyle bir şeyimiz yok. Sizinle işbirliği yapalım, sizinle işbirliği yapmayalım arkadaşlar. Biz Türkiye'yi yönetmeye talibiz. Muhalefet olmaya talip değiliz. Türk milleti bize ne kadar destek verir vermez ayrı bir konu. Ama Türkiye'yi yönetmeye aday olan partiler önce adaylarını çıkarır. Önce Eskişehir'i yönetmeye talip olur ki biz Eskişehir'i elbette yönetmeye talibiz.
Yani şu trafiğin halini görüp, şu sanayinin halini görüp, şu kötü gidişatın Eskişehir'de halini görüp de bir Eskişehir'in, bırakın partili olmayı, Eskişehir'i yönetmeye talip olması mümkün mü? Ya size soruyorum ya, Sayın Büyükerşen, Allah uzun ömür versin. Kaç yaşında?
86.
Şimdi Gençliğin Partisi denilen parti 86 yaşındaki çok değer verdiğimiz Yılmaz Bey'i aday göstermeye devam etmek istiyor. Yani ne zaman bu koltuklar arkadaşlar kalkılacak? Ölünce mi? Yani muhakkak Allah'ın ömrün bitti artık. Koca Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşünebiliyor musunuz? Yeni bir jenerasyon yok. Tam Yılmaz Bey'e saygı duyuyoruz. Danışmanlık verebilir. Yanında oturabilir, destek verebilir. Ama biz Atatürk gibiyiz arkadaşlar. Bakın. Atatürk gibi düşünüyoruz. Atatürk'ün yolundayız. Bu ne demek biliyor musunuz? Eskişehir'de de böyleyiz ve Büyükşehir Belediyesi'ni ve ilçe belediyelerini almak için Sayın Başkanım, tüm var gücümüzle çalışacağız.
Evet.
Biliyorum ki başkanımın da çok iyi çalışmaları var. Bizim yerel yönetimlerle ilgili ortaklaşa çalışıyorlar. Dolayısıyla çok ciddi adaylar göreceksiniz ve Eskişehirler bunlara inanıyorum destek vereceklerdir.
İstanbul ve Ankara'da geçen.
Destek. Aday göstereceğiz. Çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Çok sürpriz adaylar olacak. Gün geçtikçe partiye talepler de artıyor. İnsanlar şunu gördü. Bakın insanlar şunu gördü. Cumhuriyet Halk Partisi artık yani diyor ya, sen ne için oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiğin yaştasın. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir tane işi var arkadaşlar. Evinin içerisinde sürekli kavga etmek. Allah aşkına onlar bir gün kafayı kaldırıp kavga etmekten vakit bulsalar var ya. Ama onların işi o. Kronik hastalık, muhalefet hastalığı. Yani Eskişehir bizim olsun. İşte bir iki kaç belediye alalım. Türkiye yönetmeyelim, biz bunu beceremeyiz diyorlar. Zafer Partisi böyle parti değil. Zafer Partisi Eskişehir'i yönetmeye de talip. Türkiye'yi yönetmeye de talip. İstanbul'u da. Allah'a dua ediyorum. Diyorum ki biz ciddi belediyeler alalım bu ülkede, bazı şehirleri, birçok şehri alalım da Türkiye'de belediyecilik nasıl olur? Milli bir belediyecilik nedir? Bunu Türkiye'ye göstermek istiyoruz. Zafer Partisi'nin aldığı bir belediyede şunu göreceksiniz. Milli bir belediye nasıl olur? Kendi içerisinde kendine yeten belediye nasıl olur? Şehrini kalkındıran belediye nasıl olur? Zafer Partisi belediyeleri Ankara'dan harc gelsin biz burada harcayalım diyen belediyeler olmayacak arkadaşlar. Üreten, kendi kendine yeten, hiç para gelmese bile Türkiye'de belediyecilikte kendine yeten bir anlayış sunacağız. Bağımsız bir anlayış sunacağız. Milli bir anlayış sunacağız. O yüzden ben size şunu söyleyeyim. Merak etmeyin, çok ciddi bir şekilde hazırlanıyoruz yerel seçimlere. Bunun her geçen gün artırıyoruz arkadaşlar.
Hızını ve görüyorsunuz biz 2 haftada bir şehirden dolaşıyoruz. Bütün genel başkan yardımcılarımız dolaşıyor. Yani bize güvenin arkadaşlar. Bugün dün sayımız çok azdı. Bugün az ama Atatürk de Kurtuluş Savaşı'na başlarken sayısı çok azdı. Biz Türkiye'nin, Türk milletinin Kuvayi Milliyesiyiz arkadaşlar. O yüzden asla ümidiniz bitmesin. Zaten Genel Başkanımız da Ümit Özdağ.